Burada usta. Ondan sonra da genel görüntü alırız.
Cevizleri. Onun için rekolte onun için düştü. Bir de
Sen sadece ailecek hasat ediyoruz diyeceksin ya.
Konuş.
Cam alıyorsun.
Dayı bu geç çaplı. Bu tozlayıcı.
2010'dan beri ceviz üreticisiyiz. 2010'dan beri cevizlere aynen bebek gibi bakıyoruz. Büyütmek için bebek nasıl büyütülüyor? Aynı öyle. Eşimle ikimiz buraya geldiğimizde, cevizliğe geldiğimizde sabahleyin giriyoruz mesela içeri. Akşama ikimizi arabaya binerken görüyoruz. Devamlı öyleydik yani. 7-8 yaşına kadar böyleydik. Ama şu an bakımı var tabii. İlacı var, gübresi var. Çiftçilik zor. Bir de para etmiyor. Masrafını çoğu zaman karşılamıyor yani. Ama bu sene rekolte düşük. Çünkü neden? Yağışlar çok oldu. Mantar oldu cevizler. Herkesin öyle. Yere çok döküldü. Mantardan kurtaramadık cevizleri. Onun için rekolte onun için düştü. Bir de soğuklar, bir hava ısındı, bir soğudu. Temmuz'a kadar güneş görmedik mesela. Onun için bu sene rekolte düşük ama yeter elhamdülillah. Allah azından versin bereketi.
Ekim'in ilk haftasında cevizlerin kabuklarından açılmasından sonra toplama işlemine başlıyoruz.
Sırasıyla silkme ve kabuklarını ayırmak için makineye götürüp orada yıkayıp serim yapıp kurumasını sağlıyoruz. Ve bu şekilde yemek için ve diğer mamullerde kullanılması için satışa sunuyoruz. Bu sene verim yarı yarıya bir düşüklük var. Haziran yağmurlarından dolayı hastalık olayı meydana geldi. O açıdan biraz verimde düşüklük var.